Aleyküm. Öncelikle şiirimi okumadan önce benden önceki büyüklerimin hatırlatmadığı bir notu hatırlatmak istiyorum. Hocalı katliamı Meksika, Kolombiya, Çek Cumhuriyeti gibi ülkeler tarafından tanınmış ama maalesef Ankara'daki Şişko Beyler tarafından tanınmamıştır. Bunu bir not düşüp şiirime başlamak istiyorum.
Azerbaycan'da dahil.
Günlerden 25 Şubat, hava puslu, karanlık, dünya görmedi böyle vahşet, böyle barbarlık. Katliamdan kaçıyor bağrı yanık analar, Hocalı boşalıyor, Ağdam'a daha çok var. Bir yanda Ermeniler, bir yanda tipi. Rus'a güvenme sakın, tutuyor yağlı ipi. Ayaklar buz kesiği, suratlar ayaz tutmuş. Dünya seyirci şimdi, insanlığı unutmuş. Nasipsiz, mundar kefere almış eline cileti. Azeri ihtiyarda ne yüz ne kulak ne kalmış. Hocalı'dan Ağdam'a uzanan yol arası, çoluk çocuk kadın kız sanki ceset tarlası. Düşman düşmanlığını tabii ki yapacak. Benim derdim Türkoğlu bundan ne ders çıkaracak? Allah'ım senden var tek bir dileğim, namerde bırakma ebedi hürriyetim. Sözlerimi bitirmeden Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresinin 130. 139. ayetinde geçen ayeti size hatırlatmak istiyorum. Allah-u Teala şöyle buyuruyor. Gevşemeyin, üzülmeyin. İnanmışsanız kuşkusuz zafer sizindir. Allah'ım bize bir gün sabah namazında bağımsız Hocalı'da o namazı kılmayı nasip eder inşallah. Allah'a emanet olun.